Fatsa Bahçeler Mahallesi Hatipler Sokak'ta bulunan aile kabristanlığımıza e, yol bozukluğundan dolayı e, Fatsa Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi ortak organizasyondan konforlu beton yol talebimiz oldu. Bu beton yol talebini e, şu an e, Fatsa Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi ortak olarak döküyoruz. E, ben bu Emeklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e ve mesai arkadaşlarına, şeflerimize, burada emeği geçen ustalarımıza hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Fatsa Bahçeler e, mezarlık, şehitlik, e, beton yola bir ihtiyacımız vardı. Bundan dolayı e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hilmi Güler'e teşekkür ediyorum. E, vatandaşlarımız ve şehit ve gazilerimizin e, mezarlığı burası. Vatandaşlarımız rahat bir şekilde onların sayesinde, büyüklerimizin sayesinde buradan rahat bir şekilde hizmet edecek ve kabristanlığa gelecek.